Merhaba değerli takipçilerimiz. Şimdi ise birçok meyve ağacının ihtiyaç duyduğu ilk taçlandırmanın önemini anlatacağım. Bunu ben Çiftçi T V'de program yaptığımda da anlattığımda gerçekten sistemin böyle kurulduğunu bilmeyen insan çok fazlaydı. Tekrar kendi kanalımda da anlatmak istedim. Biz bu fidanımızı ektik. Buradan kestik ve bir boy yakaladık. Ama boy üzerinde gördüğünüz gibi onlarca sürgün açtı. Ve bu sürgünler içerisinde bu ağaca şekil vermemizi sağlayacak şu an mevcut bir altyapı sistemi var. Bu altyapı sisteminde biz bugün neyi yapacağız? Şimdi şöyle düşünün. Biz bu bütün dalları bıraksak buradan da dal çıkacak, yürüyecek, gidecek. Buradan da gidecek, buradan da gidecek. Her yerden dal çıkacak, gidecek. Yani bu bir çalıdan farksız olacak. Aşağılardan dahi dal çıkmış olacak. Ama işte kültürel tarım ve modern tarım der ki arkadaşlar bu alt dalları alın, alt sürgünleri alın. Belli bir yükseklikten taçlarınızı oluşturun ki sizin bu ilk çıkan dallarınız sizin mevcut yan dallarınız olsun. Aşağılardan çıkan dallar ilaçlamaya da problem, toprağa sürmeye de problem ve yere değdiği zaman hastalık kapması da ayrı bir problem olacağı için ağaçtan ilk bir buçuk metre ile biz bunun tepe vurumunu iki yirmiden yaptık. iki yirmi arasında bir yan dal ilk taç oluşumunu alın diyor. Tekrardan söylüyorum. Biz bu ağaca ilk şeklini vereceğiz. Daha ilk şeklini vereceğimiz için de tam bu Mayıs'ın başında olan bu budama çok önemli ve biz bir buçuk metre ile iki yirmi arasında bir altmış da olabilir, ne kadar yüksekten olursa iyi olur. iki yirmi arasındaki bütün gözleri bırakacağız, altını sıyıracağız ve buralardan yan dal almanın mantığını anlatacağım size. Ortalama tekrardan gösteriyorum, şu dalımı bırakarak bir buçuğa tekabül ediyor ve şu dalları ben alıyorum. Bu dönemleri bekliyorum ki temizlemesi çok çok daha kolay oluyor. Hem boyun gözü hem düğme gözü rahat temizleyebiliyorsunuz bu boya geldiğinde. Ve bu dalları aldığınızda daha çok odun sulama, odunsu olmamıştır ve rahatlıkla elle temizlenir. Temizleme işini yaptıktan sonra artık benim buralardan dal almayacağım netleşmiş ve ağacı da modifiye lider sistem üzerine geliştireceğim de netleşmiş olur. Bu dalları ve bu gözleri temizliyorum. Bu birçok meyve fidanı içinde yapılır. Sadece ceviz için de değil.
Temizleme işlemi bittikten sonra gördüğünüz gibi ağacımın ilk dalının kaderini tayin etmiş olduk. İlk dalımız buradan çıkacak, büyüyecek, gidecek. Diğer dalımız buradan ve bu gibi ceviz gibi meyve fidanlarında bakın bu benim liderim. Ancak bu lider çok gelişmedi ve bu geliştiği için de ben bunu alacağım. Tekrardan bir lider tayin edeceğim. Bu benim liderim oluyor. Birçok lider bırakılacak meyve fidanında biz liderin altındaki bir ve ikinci gözü alırız. Bunu neden yaparız? Bu benim birinci katım. Bu büyüyecek, gidecek, ikinci katlar alınacak. Bu iki göz, tekrardan söylüyorum, lideri çok bastırıyor. İlerleyen videolarda göreceksiniz. Ben bunları alınca bu bir rahatlama yaşıyor ve basıyor gidiyor. Diğer sürgünlerden çok bağımsız ve çok iyi bir gelişim sağlıyor. Ondan dolayı da liderin altındaki iki tane gözü almak birçok meyve fidanında ağacınızın boya gitmesi için çok önemlidir. Boy yapabilmesi için. Bir ağacı çalı gibi de yapabilirsiniz ama yılbaşı ağacı gibi upuzun da yapabilirsiniz. Şekli siz budama yöntemiyle terbiye edersiniz ve bunun altında yatan temel felsefeler de bunlardır. Bir, boğaz temizliği. İki, liderin gidebilmesi için tabii ki lider desteği. Lider budaması yapılması gerekiyor liderin altındakilere. Ve şöyle söyleyeyim, yaklaşık ben burada yirmi tane göz temizledim. Ve bu yirmi tane göze enerji harcamasına gerek kalmadan buraya harcayacağı, bu gözleri geliştirmek için harcayacağı enerjiyi artık bu dalları geliştirmek için harcayacaktır ağacın ve bu yan dallarım daha güzel olacaktır. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yan dalım var. Ben bunlar içerisinden sezon içerisinde dörde düşüreceğim budamayla gelişime göre dört veya beş tane yan dal, bir tane de lider bırakacağım. Sezon sonuna kadar bu yan dallarımı geliştirebildiğim kadar geliştirmeye çalışacağım. Bu ilk şekil, ilk fiziksel görüntüsünü verdiğimiz, yan dalını verdiğimiz budama ortalama Nisan'ın yirmi beşi ile Mayıs'ın onu arası yapılıyor. Bu tarihlerde bu budamayı yaparsanız çok çok iyi olur. Tekrardan söylüyorum. Ağaç daha uyanmadığı zaman yaptığınızda gözlerin dökülmesi çok zordur. Biraz uyanacak ki çok rahat böyle elinize atıp temizleyebileceksiniz. Ha, bu dönemi de çok geçirmeyin. Biraz sertleşiyor artık bunlar. Elle temizlenmiyor. Çok zor oluyor artık onu temizlemek. Dönemleriyle ilgili de bu detaylı bilgiyi vereyim. Muhakkak aklınızda bulunsun istedim. Bakın gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde tepe budaması yapıldı ve uyanmaya başlıyor yukarıdan aşağıya doğru. Burada da bir yine göz bırakılması yapılacak. Burada dikkatinizi çekmemi istediğim nokta, bakın şu benim liderim.
Liderim gayet güzel gidiyor. Lider kısa olsaydı belki onu bırakmazdım. Ondan dolayı lider en tepede gayet güzel ve bağımsız. Yine ondan dolayı lideri, yani bu çok zayıf olsaydı bunu bırakacaktım, kesecektim, bunun altındakileri temizleyecektim. Ama bu güzel gittiği için lider ben bunu alıyorum. Ve ilk iki tanesini yine temizliyorum. Liderimi bağımsız bırakıyorum. Ondan sonraki dallarıma dokunmuyorum. Bir, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kaldı yine bir buçuk metreye kadar. bir buçuk metreden sonrasını tekrardan ben temizleyerek, bakın bu dönem çok önemli diyorum tekrardan. Eğer biraz daha bekletirseniz bu sürgünleri temizlemek için böyle elle kırılmaz, odunsulaşıyor. Çektiğiniz zaman ağacın kabuğunu yırtabilirsiniz. Ondan dolayı bu dönemlerde yapmanız önemli. Bunu zaten on güne çok rahatla kapatır. Böyle rahatlıkla elle temizlendiği bir dönem. Şu sürgünlerin böyle gözlerimi temizleyerek bu ağacımın da ilk şeklini vermiş oldum. İlk yan dallarını tayin etmiş olduk. Zaten şöyle bir şey, bu tarihten sonra bir on beş gün sonra bu dallar o kadar sertleşecek ki, yani bu sertleşmeyle beraber isteseniz de kırılmaz. Artık gelişime göre Mart ayında bunun dört farklı yöne, kuzey, güney, doğuya, batıya bakan açılarını bırakarak güzel bir budama yapacağız ve ilk yan dallarını şu ağaçta gördüğünüz gibi almış olacağız. Burada da bir temizlik yaptık ve buraları aşağılara aldık. Buralardan vurduk ve bakın dışa bakan göz üzerinden vurmak ne kadar önemli. Bunu her budamada söylüyorum. Eğer buradan budasaydık ağaç böyle yönelecekti. Ama dışa bakan göz üzerinden vurduğumuz için ağaç dışa doğru büyüyor. Her dalda öyle. Bakın şurada dahi öyle. Bakın budamanızı yaparken ağaçlarda her zaman kestiğiniz zaman şu kestiğiniz yerde kalan gözün dışa bakması önemli. Bu ağacı her zaman dışa doğru açar. Bakın liderim de güzel bir şekilde gidiyor. Liderin daha iyi gelişmesi için yapmamız gereken çalışma şu. Yine altındaki iki taneyi alıyorum. Ama buralara dokunmuyorum. Buralardan ikinci katı alacağım. Şuralarda birinci katla ikinci kat arasında bir boşluk olsun diye şuradaki gözleri temizliyorum. Buralarda bir göz istemediğim için de buradan yeterli ikinci katı alırım ben. Bir temizlik yapıyorum. Ve bu da bir sonraki yaşta yapılan bir budama oluyor. Bunu da anlatmış olduk. Ağaçların ilk yıl terbiyeleri çok önemlidir. Ağaçların ilk yıl terbiyeleri o kadar önemlidir ki bunların bir geri dönüşü yok. Yaptınız yaptınız, yapamadınız, ağaçları çok sert budamanız ve yıl kaybı yaşamanıza vesile olur. Bundan dolayı bu ilk bir, iki, üç yaşındaki bakımlarını yaptığınızda bu şey gibi arabayı beri beşinci vitese at, atana kadardır yani yolu gitmeniz, uzun bir yol gidecekseniz.
Yani bu da böyle bir şey. Bunları rahat ve zamanında yaparsanız arabanız uzun yolda hiç yorulmadan, sıkılmadan gider ama arabayı kaldırana kadar da belli bir zahmete gireceksiniz. E, yokuş çıkmanız gerekiyorsa yokuş çıkacaksınız ki kendinizi düzlüğe atana kadar. Ben her zaman buna benzetirim. E, bundan dolayı da e, bunları tam zamanında ve tam döneminde yaparsanız ağacınız için ve tarımınız için mükemmel bir çalışma yapmış olursunuz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.